Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi tarafından yürütülen Sıfır Atık projesi kapsamında ilçedeki okullarda öğrencilere çevre bilinci, sıfır atık ve geri dönüşümün önemi anlatıldı.
Sosyal sorumluluk projeleriyle örnek olan Karaköprü Belediyesi, temiz çevre ve atıkların geri dönüşüme kazandırılması ile ilgili çalışmalarını sürdürüyor.
İşimiz bitti. Bunu eğer biz kağıt atıklar. Buna örnek verebilecek var mı?
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla Çevre Koruma Birimi tarafından yürütülen Sıfır Atık projesi kapsamında ilçedeki okullarda öğrencilere sıfır atık, çevreyi korumada geri dönüşümün önemi ve çevre bilinci anlatılıyor.
Anne babanıza, kardeşlerinize bunu gösterip okutabilirsiniz.
İlçedeki İstiklal Ortaokulu'nda gerçekleştirilen programda çocukların çevre bilinci kazanması için doğayı korumanın önemi, çöplerin doğaya uzun süreli zararları anlatıldıktan sonra atıkların ayrıştırılarak çöp olmaktan çıkması ve geri dönüştürülerek enerji elde edilmesi konusunda bilgi verildi.
Peki, şu an sınıfta bu, daha doğrusu bir pil ile 6 metrekare toprak kirleniyor. Sadece bir pil
Öğrencilere özellikle atık yağ, pil ve ambalaj atıklarının rastgele çöpe atılması yerine geri dönüşüme kazandırılması için farkındalık eğitimi verilirken geri dönüştürülen atıklarla doğaya, ekonomiye ve enerjiye kazançları aktarıldı.
Sizden alıyor ve geri dönüşüme gidiyor. Peki, güzel bir soru. Evet, o zaman biz bunları öncelikle
Öğrencilerin durumu kavraması için örnek olarak katı atık ve pil toplama kutuları, atık yağ toplama şişeleri programda tanıtılırken, öğrencilerin ve velilerin konuyla ilgili detaylı bilgi sahibi olması için geri dönüşümle ilgili bilgiler içeren broşürler dağıtıldı.
Kağıt atıklar. Buna örnek verebilecek var mı? Kağıt atıklar nasıl geri dönüşür? Kağıt neyden oluşur? Bu konuda bilgisi olan varsa. Evet. Şimdi bunu kullandık diyelim. Bunu kullandıktan sonra içindeki bilgileri aldık. Bunu eve de götürebilirsiniz. Anne babanıza, kardeşlerinize bunu gösterip okutabilirsiniz. Bunu okuttuktan sonra diyelim ki yırtıldı.